Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, o beklediğimiz güncelleme sonunda geldi. Oyuna eklendi. Tabii bekleyiş sona erdi diye bir şey var. Birlik eğitimi kaldırıldı. Bunu zaten biliyoruz, izlemeyeceğiz dostlar. O yüzden direkt çarpıya basıyorum ve direkt önce bir ana hesabıma geçeyim. Oradan bir başlayalım. Şimdi gençler öncelikle şunu söyleyeyim. Yeti kalktı. Süper yeti kalktı ama geçici süreliğine geri gelecek, merak etmeyin. Onu ben söyleyeyim, geri gelecek. Sadece yanlışlıkla yazılımcıların yapmış olduğu bir hatadan dolayı oyuna eklenmişti. Artık onu kaldırdılar. Şu an eğer yetide, yetiniz varsa klan kalenizde bunu silin şöyle arkadaşlar. Yeniden isteyin. Süper yeti yazmaya gerek yok. Normal şöyle ben direkt yetilerimi, normal yetilerimi alacağım. Onun dışında klonlarımız vardı değil mi? Onları silmemiz gerekiyor. Eskiden olsaydı bak ne yapacaktım? Silecektim orduyu, ordu kışlandı, hızlandırma basacaktım vesaire carçurt bir sürü şey bekleyecektim. Şimdi onları beklemeye gerek yok. Orduyu direkt kendime göre ayarlayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt ordum nasıldı? Şunu da siliyordum abicim. Şöyle bir tane bundan gerisini görünmezlik yapıyordum. Hemen klan kaleme de yetilerimi alıyordum. Ayrıyetten şöyle öfke dondurmamı alıyordum. Şöyle bir tane de kaya balonuyla şöyle hızlı bir şekilde uçan kışlamı aldım. Gayet güzel isteğimi gönderebilirim. Güzel. Ardından istediğim gibi orduyu düzenleyebiliyorum. Bu çok çok iyi oldu benim. Eskileri olanlar gelmiş arkadaşlar ve ekstra iki tane daha var gördüğünüz üzere. Bir de şöyle bir şey var, bilginiz olsun. Asker bağışlarken bakalım, bak istekler artık doluyor bizde, güzel. Asker bağışlarken arkadaşlar ki isteğimi doldurdular da arkadaşlar. Ee, artık beklemiyorsunuz. Sadece süper birliklerde bilginiz olsun diye söylüyorum. Mesela ben de şu an süper yet, süper domuz birincisi açık, zaten bitecek o. Eğer birisi benden süper minyon istese mecbur taşla bağışlamak zorundayım. Yoksa açmak zorundayım. İki seçeneğim var. Ya açacağım ya taşla bağışlayacağım. İkisinden biri. Onun dışındaki tüm asker büyü, kuşatma makineleri vesaire hepsini kendiniz basabilirsiniz. Bir de artık burada daha rahat bir şekilde bitirebileceğime inanıyorum. beş tane engel. Hemen abicim. Şöyle yan köye giriyorum. Yan köyde engellerden çok ne var? Zaten bu da yakın zamanda gelen bir güncelleme. Artık inşaatçılar olmadan arkadaşlar şuradaki çalı, çırpı, cart, curt her şeyi kaldırabiliyoruz. Bu da çok güzel. Son zamanlarda fark ettiniz mi? Bakın, yiğit öldür hakkını yeme. Çok güzel güncellemeler getiriyorlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Gayet de güzel güncellemeler var. Mesela bu da yeni, biliyor musunuz? Bu da yeni bir şey. Artık ben köye gideceğim. Yeni görevi seçeceğim. Bir şey yok. Hemen buradan açıyorum. Bakıyorum ne var ne yok. Hemen hızlı bir şekilde alıyorum. Mesela e, bir tane okçu alsam fena olmaz. Bir okçuyla saldırı kazan ama onu kendim mi üretmem lazım? Kendimiz üretelim. Aa, var mı zaten okçumuz? Tamam. Bir de şuradan da söyleyeyim arkadaşlar. Bu eklendi herkese. Bilginiz olsun. Hani e, bu üçüncü ilk defa bu kadar bir alt, uzun altın bilet görüyorum. yüzde seksen arkadaşlar süre kısaltır. yüzde seksen. E on dakika al desem bir dakika. Avantalar, inşaatçı üstü. E, bu kalkacak sonra. Ödüller. Bu arada dört gün var da sekiz dakikaya düştü değil mi? yüzde seksen. Nasıl sekiz dakikaya düşüyor ya? Daha da düşmüyor. Bir yedi dakika sonra tekrardan bir istek atacağım. Öyle belli olur. Bu arada hatırlatmakta da fayda var dostlar. İçerik üretici kodumuz CLASH TUBER. Gerek buradan gerek Supercell Store'dan herhangi bir şey alacaksanız bunu yazıp beni ücretsiz beni destekleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle birkaç güne iki x e, puan da gelir. Ben yine E, Supercell Store'da coşturacağım, öyle gözüküyor. Bir de yakında yeni bir seriye başlayacağım. Onda bilgisini vermek istiyorum. Şimdi bu arada yeni bir şey söylediler. Süper Barbar basıp arkadaşlar takara tukara saldırı yapılabilir.
Şu an dört yüz binler bir analiz de ediyorum. dört yüz binler, üç yüz binler var mesela. Kupalar zaten düşürüldü. yüz elli bin, yüz bin. Acaba efsane lige çıksam mı burada ya? Ne diyorsunuz? Çıkayım mı arkadaşlar? Siz olsaydınız çıkar mıydınız? Bence efsane lige bir çıkalım ya buradan. Direkt böyle kupalarımıza bir bakalım abicim. Geri gel şuradan. Hızlı bir şekilde intikamlarımı bir kontrol edeyim. Varsa üç beş bir şey. Ganimet tam alırsak. Bir de bakarsanız hep tek yıldızlarda arkadaşlar bir kupa bir kupa kaybediyorum. Bunlar eskileri zaten. İntikamlar, intikamlar hepsi etkin köyün kalkanı var. E ne olacak? Hani sözde bir saldıracaktık millete. Aga sekiz yüz bin çıktı. Ben buna dalarım ya. Kaçırmak istemiyorum. Hani bence dalınır. Çünkü ganimet çıkacakmış gibi hissetmiyorum arkadaşlar. Şöyle direkt hemen e, şuradan bir yardıralım. Gel bakalım seni şuraya bir kapatsak güzel olacak. Büyücüyü pas geç, vurmayacağız ona. Abi şimdi büyücüye vurabilirsin bir tur. Vuramadım, tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şuradan tekrardan bir görünmezlik. Zaten o elektrik alanı kaya saçarı almasına yeterli olacaktır. Tekrardan bir görünmezlik. Oo, monolit de vurdu. Gider ayak. Şöyle tekrardan bir görünmezliğimizi atalım. Gayet iyi. Şimdi ben acaba aşağıya götürebilir miyim? Buradaki şampiyonumu götürebilirsem benim için çok iyi olur. Çünkü buradaki zehir kulesini es geçmek istiyorum ama e, sanki gidecek. Evet, pas geçecek. Hadi süpersin. Şöyle görünmezliği atayım. Güzel monolite vur bakayım ama sen sınırda kaldın ya. Çık, çok güzel. Böyle bir görünmezlik. Güzel ama aktif olduğu özellik. Yapacak bir şey yok artık. Yapacak bir şey yok. Zaten yeterince verimimi aldığımı düşünüyorum. Ardından e, dev okumuz var. Şöyle yapacağım. E, düşünüyorum düşünüyorum. Sen dev oku şuradan vursam. Şöyle. Vallahi aldık. Süper. Gayet iyi. Şuradaki dev okuydu. Aldık onu da. Seni de buradan gönderiyorum. Uçan kışlayı atayım mı? At gitsin abicim. Gayet güzel. Zaten ortada birleşecekler. Şuradan ordunun yolunu keseyim. Valkür'ü de atayım. Şuradan Pekka'ların içeriye girmesini istiyorum arkadaşlar. Onun dışında gayet her şey yolunda. Ejderlerimi de buradan salabilirim. bir dakika kırk beş saniyem kaldı. Şuradan tak tak bunları da göndereyim. Kelle avcılarını biraz erken yolladım ya. Saçma oldu. O biraz saçma oldu. Önemli değil. Okçuları normalde ne yapmam gerekiyor? Aşağıları aşağıları yollamam lazım da önemli değil dostlar. Zaten her türlü üç yıldız bu arada, onu net bir şekilde söyleyeyim. Zaten ilk güncelleme geldi. Ben laboratuvarı yine fulledim her zamanki gibi arkadaşlar. Şunu da seni uyandıracağım. Aşağı biraz daha gelsinler. Gayet güzel. Koruyucunun özelliğini e, basayım mı? Bence şu noktada bir tane dondursak şöyle güzel olacak. Koruyucunun özelliğini de bassam. En azından kral mıral e, şampiyonu öldürmez. Zaten koruyucu havada güzel. Tekliler e, kitlendi. Hadi alırsınız. Alırsınız, yine alırsınız. Güzel. Kralın da özelliği duruyor. Tertemiz üç yıldız. Şimdi bir dakika gibi bir sürem var. Merak ettiğim bir şey var. Hiç denemedim arkadaşlar. Acaba saldırıyı bir dakikadan önce bitirsek köye girdiğimiz gibi yine beklemek zorunda mıyız? Şöyle bir deneyelim ya. Şuradan e, kraliçe zaten özelliğini kullanıyor. Kralın da özelliğini şöyle basacağım abicim. Tak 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 hızlı bir şekilde orayı da temizlemiş oldu. elli saniye gibi bir sürem var şimdi değil mi? Şuradan çıkıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Eşleşme bul. Tamam. Hani saldırının tamamen bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Gayet güzel. Bu çok iyi olmuş ya. on numara beş yıldız. Bebek ejder mi? Hiç beklemeye gerek yok. Şuradan geliyorum. Ee, bunu silsem bebek ejder alabilir miyim? Şöyle bir tane daha sil. Bir tane daha sil. Bunları silsem bebek ejder alabiliyormuşuz. Tamam, gayet güzel. Şöyle en azından daha iyi oldu. Hemen diğer saldırıya. Mesela hem klan oyunlarını daha hızlı bitirebileceğiz. Hem ganimetimizi daha hızlı kasabileceğiz. Hem de bu arada niye bana düşük seviyeler çok çıkıyor? Belediye binası on beşler falan. Ama bunu bir rapor edeyim ya. Ya da millet işsiz gibi kupa mı kastı? Oy, Bulunmaz nimet. Vallahi bulunmaz nimet. Ben buna dalarım aga. Bu arada eğer depolar doluysa iyi ganimet veriyor. Güzel. Ben hiç beklemiyordum. Aa bu da uçan kışla boş. Neyse saldırımızı yapalım bir bakalım o zamana kadar. Ee, klan kalesi sistemimiz de zaten dolacak dostlar. Ee, biz bunu klan kalesi de üçleriz diye tahmin ediyorum. Şuradan şöyle seni şöyle bıraksam güzel. Kaya saçarının iki tanesi vurdu. Canımın yüzde ellisi gitti be. Tekrardan şöyle bir görünmezlik. Zaten diğer görünmezlik kulesi uyanacak. Güzel. Şöyle monoliti aldık. Burayı da aldık. Şöyle bir tane daha atacağım. Çoklu okçu kulesini pas geçiyorum. İlk sayına vurmasını istiyorum. Tekrardan bir görünmezliği atıyorum. Çünkü oradaki çoklu okçu kulesini artık açmanın vakti geldi. Birkaç tane vursa zaten her türlü yetecektir. Şöyle tekrardan kapatsak yeterli olur. Çünkü orası zaten inecek elektrik alanıyla. Tekrardan bir görünmezlik gayet güzel. Oradaki hani bu dörtte birlik kısmını siz zaten burayla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurayı sen pas geçeceğim. Aşağı gelip direkt yukarıya geç. Şöyle tekrardan atıyorum. Gayet güzel. Şimdi burada arkadaşlar amaç zaten İnşaatçı kulübesini vesaire oyalamaktı. Bundan özelliğine basıyorum. Hızlı bir şekilde hem oradan kraliçeyi aldık. Hem oradan arkadaşlar X ayını aldık. Hem inşaatçı kulübesini aldık. Double win yani öyle söyleyeyim. Ben ne yapıyorum? Bak bundan sonra şunu gönder. Şuradan bir bebiş ejder yolla. Uçan kışlaya gönder. İki yeti kralın özelliği. Gayet güzel. Şuradan da dev oku aktif etsem böyle. Gayet güzel. Görünmezlik kulelerini de aktif etmiş olduk o dev oku sayesinde. Hızlı bir şekilde şuradan geriye kalan ejderlerimizi salıyorum. on numara. Burada hmm, aslında bir şey söyleyeyim mi? Canlandırma büyüsünü aslında alabilirim. Canlandırma büyüsü fena iş yapmaz ama buradan birkaç ejderimi artık daha fazla kaybetmek istemiyorum. Hem şuradaki çok fena vuruyor ya. Baksanıza tak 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 tak. Ama bu ne bir vuruştur lan. Yavaş ol. Vicdansız. Şöyle şampiyonluğu uyandırabilirim ya. Belediye binasını bir alalım. Belediye binasını aldıktan sonra hatta şöyle bir okçum var. Bunu yolla, bunu yolla. Seni artık uyandırabilirim. En azından oradaki e, okçu kulesini aldıktan sonra cehennem alacak. Cehennemden de hemen aşağı doğru ilerleyecek diye düşünüyorum. Güzel. En azından onda. Ha, gerçi bak eskiden gelen alışkanlık ölmüyor ki. Ölmeyen bir şeyi niye sen ayakta canlan e, e, konuşamıyorum. Hayatta tutmaya çalışıyorsun ki. Eskiden kalan şeyler arkadaşlar. Hani hero'ları öldürtmeyin, diğer saldırıya yetişsin falan filan. Gayet güzel, bu saldırıyı da bitirmiş olduk. Dikkat ederseniz bizim için de çok iyi oldu. Eskiden ben ne yapıyordum arkadaşlar? Bekliyordum. Hadi diğer saldırıya geçelim vesaire. Artık onlar kalmadı arkadaşlar. Direkt takara tukara saldırılarımızı yapıyoruz. Bu mesela bitti bebek ejder. Ben buraya ne alıyordum? Hmm, Valkür alıyordum ama bebek ejder iyiydi ya. Bebek ejderden devam aga. Biz bebek ejderden devam. Bu ne bu arada, sen ne yapıyorsun? Seni çalıştıralım mı burada bir inşaatçıya? Bir tane iksire duvar bassak nasıl olur? Ee, aslında şöyle bir şey yapabilirim. İlk defa iksirimi kare iksire dönüştüreceğim yetmiş yedi bin. Niye diyecek olursanız arkadaşlar. Geçen gün ben buradan hayvan basacaktım. yüz altmış bine basmadım. Çünkü girmedim arkadaşlar oyuna. Şuradan da basamıyorum. Ee, öyle yapalım ya. Ne diyorsunuz? Şuradan abicim bir iksirimizi alalım. Niye iksir aldıysam galiba gerçi yetiyordu yine. Ha on milyonmuş, yetmiyormuş, tamam. Şu yetmiş yedi binimizi dönüştürelim. Gayet güzel. İksirle çünkü işim yok. Altınla da zaten şuradan kulübeye basarız gayet güzel bir şekilde. yüz otuz yedi bin. yüz altmış bin yaptık mı iyi olacak. Bu arada şeyim var mı?
Hmm, kahraman kitabım varmış. İksirim de varmış. Ama kara iksirim yok. Şimdi kara iksir kasmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Şunu tekrar bir isteğini yollayayım. Aa, iki dakika mı? Ne? Abi altın bilet değerlenir. Benden size tavsiye. Altın bilet değerlenir. iki dakika ne lan? Abi sen şaka yapıyorsun. iki dakika. İsteğim de olacak mı? Biz tabii buradan hemen tak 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 şöyle isteğimizi, istekleri doldurdum. Bakalım bizim isteğimiz ne kadar? <laughs> Lan iksirle bağış mı? İksir ne alaka? Tural günaydın. Tural, Tural demiş ki <laughs> bu nasıl bir iğrenç oyun oldu ya. Oyunu oynamıyor. iki üç aydır, iki üç yıldır silmiş. Güncellemeden dolayı indirdi. Şöyle tekrardan yan hesabıma giriyorum dostlar. Buradan hızlı bir şekilde şöyle kendi isteğimi doldurdum. Tekrardan ana hesabıma giriyorum. Abi taşım da gitmeyecek artık. Benim zaten tek altın bilet alma sebebim taştı ama ben yine almaya devam edeceğim bu sefer. <laughs> Klan kalesi için galiba. <laughs> Öyle gözüküyor. iki dakika ne lan? Çok iyi düşürmüşler bu arada. Oy iki milyon geldi. Bu arada ganimetlerde kesinlikle düşüklük yok. Sadece şu an çok fazla aktif oyuncu olduğu için arkadaşlar bu süreçte e, ganimet bulmak birazcık zorlaşacak. Ama bu bir iki haftalık süreç geçtikten sonra ganimet e, enflasyonu da düzelecektir. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bekliyorum ki bir taşla kaynak hızlandırma etkinliği gelsin. Bekliyorum yani açıkçası. Gelir yani yakında. Onun dışında e, ganimetler bence çıkıyor yani bana çıkıyor şahsen, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şunu şuradan bırakıp bunu da böyle atarsam, e, bunu da buradan atıp bir bebek ejder atarsam gayet güzel orayı temizleyeceklerdir. Şuradan kral kraliçe duvar yıkıcı almam lazım ya. Ben onu fark ettim. Duvar yıkıcı fena olmazdı. Şuradan da aslında şuradan da şöyle seni göndersek görünmezliğimizi yolla abicim. En azından şu sol tarafı kral kraliçe hallederken sağ tarafta şampiyon halledecek. Zaten buradaki çoklu kulesidir işte X sayıdır, seken toptur, diğer çoklu okçu kulesi vesaire, bunları almak istiyorum. Ağır savunmaların çoğu çünkü burada Devok falan var burada. O yüzden sağ taraftan saldırdım. Şöyle bir görünmezlik de atayım. Sol taraf ne durumda? Siz iyi iş yapıyorsunuz ya, güzel. Şöyle tekrardan bir görünmezlik. Güzel. Şöyle tekrardan bir görünmezlik atacağım. Na aşağı geleceksin diye düşündüm ama tam sınırda durdu be. Tam sınırda durdu. Abi seni şöyle kapatsam tamam mı? Güzel. Şuradan seni tekrardan atsam güzel olacak. Gayet iyi. Çünkü aşağı doğru gelir en azından bu şekilde. E şunu da kapatalım çünkü zaten devre dışı. Güzel. Lan aşağı gelmen lazım. <laughs> Aşağı gelmen lazım. Neyse özelliğini kullandık. Abi hero'larla köy mü üçlenir lan? Hero'larla köy mü üçlenir? Ho alo. Hey, Supercell. Buff'lar buklar nerede? Abi galiba <laughs> bozuldu. Şuradan bir ejder bırak. Temizlesin orayı. Buraya da bir tane bırakayım. <laughs> Şöyle şunu havadan gönder. Gerisini şöyle yolluyoruz. Zaten orada arkadaşlar çok rahat üçlenecek koruyucu. Şöyle öfke gayet güzel. Yani ben saldırıyı bitirdikten sonra hemen dostlar diğer saldırıya geçiş yapabileceğim. Öyle bir avantajım olacak. Şu noktaya bir dondurma atabilirim. Şöyle şunu da kullanalım. Gayet güzel. Karşı büyü etkinliği bitti bu arada. Elmas gelecek, ne kadar gelecek? Umarım hatır sayılır bir elmas gelir ama ilk göre üç üç yıldız bittiyse bir yüz yüz elli yıldız bek- elmas bekliyorum ya. Bir yüz yüz elli elmas. Ama sanki yine Supercell beni her zamanki gibi kazıklayacakmış gibi hissettim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sanki bir kazık yiyeceğiz. Şuradan Devok'u da <laughs> sallamış oldum. Güzel. Tertemiz. üç yıldız yirmi bir kupa daha buradan geldi. Ne kadar var efsane lige çıkmama?
Çünkü efsane lige çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle eve geri dön diyelim. Gayet de güzel ganimet aldık. Mücadele durumu da zaten ilk yüzde yüzümüzü attık. Şöyle beş yüz elmas. iki bin monolit diyor. Kaç tane kalmış? üç, e, otuz üç tane monolit daha yıktığım gibi, yani otuz üç saldırı sonra dostlar bir beş yüz elmas daha gelecek. Çok iyi oldu. Teşekkürler Supercell. Bu aralar gözüme girmeye başladın. Şuradan da ne yapıyoruz? Bir tane duvar yıkıcı alacağız. Duvar yıkıcımız var mı? Var. Şöyle iki tane alsam yeterli olur. Ee, şöyle de okçu aldık. Gayet iyi. Hatta bir tane büyücü de alabilirim. Şunu silip daha iyi oldu. on numara oldu. Bu şekilde en azından e, hero'larımızı da içeriye koyabiliriz. Bakın isteğimi yolladım tekrardan. iki dakika sonra hop tekrardan geliyor yeni istek. Mükemmel. Bu çok iyi olmuş. Çok iyi dengelemişler. Çünkü mantıken arkadaşlar siz bir saldırıyı bitirdiğiniz zaman köye geldiğiniz gibi ne oluyor? Klan kalenizin isteğiniz hazır oluyor arkadaşlar. Dolaylı yoldan evet altın biletlere bir ayrıcalık geçilmiş. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere isteğimiz dolmuş oldu. Gayet iyi. Diyor ki eğitim iksirleriyle bir buçuk saat süren sekiz efsanelik saldırısı şimdi otuz dakikada bitiyor. Zaten öyle arkadaşlar. Zaten öyle. Ve bence ganimet o... <laughs> Bu arada ganimet olayı da iyi diyecektim de yine geldi. Şuradan. on yedi kupa fena değil. Alınabilir yine ya. Çok rahat üçleniyor. Hatta bu sefer hero'larla üçleyebilecek mi? Deneyeceğim. Sadece hero'larla saldırı yapacağım arkadaşlar. Şuradan şunu bırakalım. Oha. Oha. Seni şuradan bırakacağım. Tak tak. Şöyle. Seni bırak. Seni Allah Allah kaçırdım kaçırdım. Ölme. Ölme, süpersin son anda. Son anda ölme. Dur dur dur. Atma o kaya saçar o taş. <laughs> Katmasaydın iyiydi be. Neyse özelliği kullanmış olduk. Ve şampiyonu da indirsin bakayım. Güzel. Şuradan bir bebiş. Hızlı bir şekilde seni uyandırıp tekrardan şöyle şampiyona doğru aşağı e, kaya saçara doğru yönlendirmiş oldum. Tekrardan şöyle bir tane göndereceğim. Güzel. Hızlı bir şekilde birleşmeseler güzel olacak. Aşağı doğru gelirsen iyi olur. Bir kelle avcısı atabiliriz. Gerçi atmaya bile fırsat kalmadı. Şuradan seni kapatsak buradaki yetim de monolite doğru yönlendirebilir miyiz? Yönlendirebilirdik aslında ama neyse. Şuradan bir görünmezlik daha atacağım. Ee, şuradan özelliğini basalım. Bir öfke büyüsü atsam şöyle arkadaşlar. Galiba sadece hero'larla üç yıldız loading galiba diyorum. Şöyle bir duvar yıkıcı bunu atacağım. Bir duvar yıkıcı daha atacağım. Şöyle büyücü aç. Lan büyücünün yolunu açardım diye düşünüyordum. Şöyle bir görünmezlik. Geç kaldık. Hmm, düşünüyorum. Mecbur şu noktaya bir dondurma atacağım arkadaşlar. Ee, zaten üç yıldız bu arada. Onu da be- belirteyim. Sadece hero'larla üç yıldız da artık atılabiliyormuş arkadaşlar. Şöyle bir görünmezlik daha atacağım. Güzel. Abicim senin bir dönmen lazım ya. Ee, ilk şeyden bahsediyorum. Kraliçeden bahsediyorum. Kraliçenin dönmesi gerekiyor. Ee, şöyle bir, çünkü dev oku var. Dev okunu bari güzel yerde kullanayım da geçti artık, yapacak bir şey yok. Şifacıları çıkardı. Şuradan tekliği de aldıktan sonra bitiyor zaten bu iş. Şunları da gönder gitsin. Güzel. Tertemiz üç yıldız. Sadece hero'ları kullandım. Güzel. Hemen şöyle hızlı bir şekilde üç yüz yirmi binde bonus verdi. Yani her saldırıda iki milyon gibi bir şey almaya başladım arkadaşlar. Zaten on beş milyonda hemen altınımız birikmiş oldu. Hatta ben buradan sağlam bir şey de basabilirim diye düşünüyorum. Ee, düşünüyorum düşünüyorum ne basılabilir? Aslında bir ordu kampı daha bassaydım iyi olacaktı ya. Hmm, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şuradan direkt şunu bir basayım önce. Şunu bir basalım arkadaşlar. Güzel. Bu bir kendi kendine bir bitsin. altı gün mü? Lan bir seviyesi altı gün mü olur lan? Püh, çok pahalı. Çok pahalı. Bunu tekrardan gönderiyorum. Alışmışım ordu basacağım ya, yedek orduyu basacağım. Aga aga. Bitti, eski Clash of Clans'ın yeni dönemine hazır olun. Lan istekler de doluyor. Yani şaka maka ben çok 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 beğendim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara fikrinizi belirtin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.